Stick War Legacy'de misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oha. Neyse abi. 459. Pointing. Dara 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 dara. Sen bana tekrardan bir sandık verir misin? Vermezsin. Sorun yok abi. Empires, Order Empires, General Xenophon, Enemy falan filan. Başlayalım derim ben. Düşman heykelini yok et. Edeceğiz, edeceğiz. Her bir şeyi yok edeceğiz. Oha. Bu ne? Xenophon yardıma mı gelmiş? Oğlum harbi bu ne? Abi ben bunları doğrarım. Şöyle bir ya hak güzel. 125 altın. Hadi bakalım. Saldır abi. Oğlum çok iyi. Efsane. Oha. Bizim adam bunları doğradı abi. Bir dakika, benim bu madencileri indirmem gerek. Sizi değil. Ben bir tane daha bunları şey basayım. Oğlum hayır, kaç olan kaç kaç. Zaten bir tane. Oğlum biz bunları neden basmıyoruz sabahtan beri? Oğlum. Ha, tamam anladım. Biz her Sword bastığımızda bizim normal Sword yerine bu Xenophonlar spawn oluyor arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey. Birkaç tane de spamlayabilirdik. Ama saldırmak yok abi. Geliyorlar bunlar. Saldırın aslanlarım benim. Hadi bakalım. Oo, oğlum bunlar bunların içerisinden geçti. Vallahi hiçbir şey yapamıyorlar. Bak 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 bak. Adamları nasıl yok ediyorlar. Bir dakika, şununla bir içerisinden geçebilir miyiz? Aa, anda. Bir dakika oğlum. Şunu ben bir vur. Oha. Adam bana tek attı. Bir dakika, şunları ben bir... Aa, hayır hayır, geri çekilin. Abicim geri çekilin. Bunlar bizi haklar. Ama bütün xenoponlarımız gitti. Biraz kasılalım en iyisi. Ardından saldırırız. Aslında tekrar saldırabiliriz. Bir tane daha gelsin saldırtacağım. Ya da bekleyelim ya bence. Çünkü bunların canı da az.
Bekle. Oha. Bu sefer kendileri geliyor. Oğlum bu ne? Ben sizi koruyorum. Hadi. Abicim bunun da içerisinden geçtiler. Şöyle bir tane güzel. Aslında bunları vurabilirim ama onlar beni vuracak. Ona göre bir plan yapmamız. Evet. Harikasınız. Abi bizim bu xenoponlar da bunların içerisinden rahat bir şekilde geçtik. Şimdi git gel taktiğini yapacağız. Biraz daha yapacağız. Bu arada galiba Spearton'ı eğer ki çıkartırsak bize şey verecek. Atreus. Onu da deneriz. Saldırın şimdi. Git gel taktiği her zaman işe yarar arkadaşlar. Bunu da unutmayın lütfen. Güzel. Bizim adamlar oha. Oha, birkaç tane daha bak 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 bak. Bu kesinlikle Atreus. Ben söylemiştim çünkü ben buna vampirik kostümünü giydirmiştim ama Atreus spam olmuş. Bir tane şöyle bir oha da güzel. Saldırın abi, ben burada zaten tanklıyorum. Güzel bir tane daha Atreus'umuz var. Aslında böyle kötü olmuş ya, çünkü Atreus her zaman bir tane oluyordu. Şimdi <clears throat> milyon tane Atreus spawn yapabiliyoruz. Bu biraz kötü oldu. En azından Xenophon ve Atreus yardıma gelseydi her biri kendi bir tane, o da güzel olabilirdi. Oğlum bu aha da güzel güzel bir saldırı. Oğlum hayır lan, kafadan gitti. Oğlum biz yeneriz. Rahat. Harika. Geri çekilin abi. Şimdi zaten arkadaşlar fullleyeceğim onları, daha hızlı bir şekilde saldırtacağım. Ama full olmasını istiyorum çünkü yani takviye kuvvetinin ne kadar büyük olduğunu bilmiyoruz. O bizim xenoponlara bak abi. Fıldır fıldır geziyorlar. Oğlum bir dakika oğlum, bunun canı komple gitti. Oha. 3 tane oktan kaçtı bizimki. Harika. Şimdi abi. Şu aslında madencilerin içerisinden geçebilirsek bizim için çok daha iyi olacak.
Zaten maden diye bir şey de kalmamış. Oğlum hadi geçersiniz. Geçemediler. Bu arada arkadaşlar saldırtıyorum. Bence yeteri kadar askerimiz var zaten. Şimdi bir geri çekileceğim takviye kuvvet geldiğinde. Ki büyücü spawn olursa diye yani. Düşman, oha. Oğlum bu ne? Oha oğlum. Şimdi bir dakika, ben de şey merak ettim. Şimdi biz de eğer ki dev spawn yaparsak bize de böyle gelir mi? Onu bir merak ettim. Aha da oğlum bu ne? Oha. Oğlum. Ortalık karıştı. Ben bunu bir indirebilir miyim? Oğlum çok kötü şeyler oluyor şu anda. Ben madencinin de bunların da içerisinden geçtik. Ben şimdi bir tane dev spawn yapacağım abi. Bakalım gerçekten o devle bizimki kadar büyük oluyor mu yani düşmanınki kadar? Yoksa normal dev mi? Tamam abi. Biraz kaldı. Şimdi zaten bizim adamlar bunların içerisinden geçsin. Heykelde bir şey yapmasınlar. Siz bir geri çekilin, ben de o sırada devimize bakayım. Oğlum hayır hayır, sen değil. Oğlum bu ne? Bunun deprem yeteneği var mı? Bir dakika, sen değil. Ver bakalım bana. Oho. Deprem yeteneği yok ama bayağı büyük. Final Boss büyüklüğünü düşünsenize, Final Boss ve bu dev kapışıyor. Gerçekten efsane olur. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorumlarda yazın, size bir şey yazmayı unutmayın. Oğlum bitti lan bunların işi. Çok iyiydi. Evet, son vuruşu bizim dev yaparsa var ya. Oğlum hani bak. Neyse abi, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Diğer misyonu da oynayacağız.